Sevgili Başaklar, bir bakalım Ekim ayı bizler için neler getirecek? Bu video çok önemli çünkü iki tane önemli tutulmayı barındırıyor ve Aralık ayına kadarki süreçte neler yaşayabileceğimiz konusunda bize çok önemli bir bilgi sunacak. Dolayısıyla lütfen bu videoyu bir kenara kaydetmeyi unutmayın ya da bir yerde paylaşarak tekrar tekrar dinleyebileceğiniz bir alan olmasını sağlayabilirsiniz. Ekim ayına girerken Merkür Neptün sert açısıyla giriş yapıyoruz ve 1 Ekim 4 Ekim arasında iletişimle ilgili bazı aksaklıklar, eğitimle ilgili bazı aksaklıklar, trafikle ilgili bazı aksaklıklar söz konusu olacak. Bu cümle, bu yorum hepimiz için geçerli. Siz Başaklar için bu alan nerede olacak? Sizin 1-7 aksınızda olacak. Dolayısıyla bu işleriniz, ilişkileriniz, işbirliğiniz, dava, hukuksal gibi alanlarınızda ve dışarıdan nasıl göründüğünüzle ilgili alanda bir takım bazı yapmak istediğiniz projeleriniz olacak, adımlar olacak ama ne yöne gideceğim, ne yapacağım dediğiniz bir kargaşa söz konusu olabilir. Ve bu süreçte iletişimlerde ve evraksal konularınızda doğru yaptığınızı zannettiğiniz bazı durumlar olabilir. Doğru anlaşılıp anlaşılmadığınıza emin olduğunuz adımlar atarak ilerlemenizi bu 4 gün tavsiye ediyorum. Sonra Merkür Terazi burcuna yerleşiyor 5 Ekim ile 22 Ekim arasında. Bu da bizim için sevgili Başaklar finansal kaynaklarınız konusunda destek atan bir evraksal durum ya da tedaviyle ilgili destek atan pozitif yönde bir konuyu göstermektedir. Fakat bu tarihler arasında Merkür biraz sert açıya girdiği tarihler olacak. Bu da özellikle 18 Ekim civarında olacak. Özellikle 2 gün öncesi, 2 gün sonrası çok etkiliyor olacak. Burada inanılmaz dikkat etmenizi tavsiye ettiğim bir durum var. Lütfen tartışmalardan uzak durunuz. Çok zor durumda kalmadıkça çok önemli bir adıma atmayınız. Bir şeyin çözülmesi, uzlaşması yoluna girseniz bile çözülmeyeceğini bilmenizi istiyorum. Yine de bu tarihte bir şey yapmak zorundaysanız bu cümlem elinizin altında bulunsun. Ona uygun olarak bir eylem yapıp hemen kaçın o konudan veya ortamdan. Tartışmanın ve çözüme ulaşılamamanın durumu yaşanabilir. Peki birazcık daha detay istediğim zaman ne olabilir diye baktığımda banka gibi konularım varsa, nafaka, miras, tazminat, hukuksal konularım varsa, tedavi gibi konularım varsa, parayı, konfor alanı ilgilendiren durumlarınız varsa buraya ayrıca çok hassas yaklaşmanızı tavsiye ediyorum bu bağlamda. Venüs Başak Burcu'na yerleşiyor 9 Ekim 9 Ekim'den sonra. Fakat 9 Ekim ile 16 Ekim arasında Satürn'e bir sert açıya girecek. Şimdi normalde kötü bir şeydir. Satürn'ün sert açısı ciddi anlamda tokatlar bizi. Ama Satürn çok kıymetlidir. Burada size bir ödül verecek. Ama bunu zor koşullar altında ve siz o konuda o taşın altına, o sorumluluğun altına elinizi koyabilirseniz size verecek. Biraz kısıtlama yaşatacak, biraz zorlanma yaşatacak, biraz zaman darlığı yaşatacak. Belki resmi prosedürler, devletle ilgili prosedürlerde biraz zorlanma verecek. Peki ne olabilir? Sizin ilişkileriniz, işleriniz, davalarınız ve üzerinize sanki bir sorumluluk, etiket alacağınız alanla alakalı ciddi bir sorumluluk verecek. Evli olan başaklar boşanma noktasına kadar gelebilir. Ya da bir ebeveyn sahibi olmak, işte çocuk sahibi olmak ya da bir iş kurmakla ilgili bir davanın altına elinizi koymakla ilgili ciddi anlamda bir zorlanma verebilir. Buraya bir dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Sonra Mars Akrep Burcu'na yerleşiyor ve sizin eğitim alanlarınız, iletişim alanlarınız, hedefleriniz, hukuksal konularınızla ilgili, arkadaş ortamınızla ilgili alanda size güçlü destek atmaya gelecek. 20 Ekim'de Güneş'in, şöyle söyleyeyim, 20 Ekim'de Merkür Güneş'in kalbinde olacak. Yani aklından geçen bir şeyin, bir dileğin kabulü gibi düşünebilirsin. Ve ben o gün, lütfen bana unutturmayın, Instagram hikayemde sizin için o güne özel esma çalışmaları sunacağım. Daha değerli, daha kıymetli yaşayabilmemiz için o günü Instagram'dan da beni takip alabilirsiniz bu süreçte. Şimdi size ayrı bir dikkat etmemiz gereken bir tarih vereceğim. 14 Ekim'de Şiron'dan sert açılan bir Merkür'ümüz var. Şimdi bu normal şartlarda çok kötü bir şeydir. Fakat ben Şiron'un açısını seviyorum. Şöyle seviyorum. Senin zayıf bir yönünü önüne getirecek. Şimdi kulağa nasıl geliyor? Hani sen buraya nasıl baktığına bağlı. Eyvah tüh, bu problemimle de karşılaştım, hiç de sevmiyorum bu durumu mu diyeceksin, yoksa ben bu konudaki sıkıntımı görüyorum ve bunun önlemini almam lazım. Benim zayıf halkam bu diyerek mi yola çıkacaksın? Özellikle 14 Ekim'de finans kaynaklarınla ilgili davalarına, banka, kredi, nafaka, miras, estetik, güzellik, güven alanın, ilişkiler alanın, kök çakran, cinsellikle ilgili konu. Buralarla ilgili bazı çalışmalar, bazı hassas olduğun konularla yüzleşeceksin. Ve burada bir şeylerin önlemini alabilmen konusunda bir şekilde sistem sana destek atacak. Bunu bilmeni istiyorum. Ama bu süreçte para kaybına da dikkat etmeni tavsiye ediyorum.
Bu arada senin için çok güzel bir haberim var. 24 Eylül'de Astroloji Temel Seviye sınıfım açılıyor. Sen de benim şanslı öğrencilerimden biri olmak istersen, benim öğrencilerim çok şanslıdır. Çünkü benim kendi doğum haritam öğrencilerine şans getirir diyen bir haritaya sahibim ve şu ana kadar hep öyle oldu. Astrolojiyi kendi hayatında ister mesleki olarak değerlendir, ister hobi olarak değerlendirmek istiyorsan aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak daha detaylı bilgi alabilirsin. Seni bekliyor olacağım. Eğitimle ilgili sertifika veriyorum ve hatta eğitim sürecinde senin kendi doğum haritanın üzerinden eğitimlerimi de sürdürüyor olduğum için kendi haritanı hem öğrenmiş oluyorsun hem de haritanı nasıl yorumlayabileceğini öğrenmiş oluyorsun. Buluşuruz. Sınıfımda görüşürüz. Şimdi Merkür artık Akrep Burcu'na yerleşiyor 22 Ekim'den sonra ay sonuna kadar. Bu da senin hayatında eğitim alanlarında faaliyet göstermeni, alım satım konularında faaliyet göstermeni, sosyal medyada ayrıca projeler elde etmeni sağlamaya destek atacak. Fakat 25 Ekim ve 30 Ekim arasında burası hepimiz için çok tehlikeli veya çok sıkıntılı veya çok dikkat etmemiz gereken bir süreç. Zaten bu sürece de tutulmalar da denk geliyor. Burada Merkür Jüpiter sert açısını yaşıyoruz. Ben şimdi eğer bunun ne anlama geldiğini bilirsem dikkat edebilmemi sağlayacak ve o yüzden o sayede sert açısını da çok kolay atlatabilebilirim. Peki ne olabilir? Merkür iletişim konuları, Jüpiter bir şeyi büyütmek demektir ve etik ahlak konuları demektir. Dolayısıyla sert açı olduğuna göre benim zihnime, fikrime, eylemlerime ters bazı durumlarla karşılaşacağım ve bu bana haksızlık yapıldığı anlamına geldiğini düşüneceğim ve Mars da devrede olacak, tepki veriyor olacağım. Lütfen bu alan siz için özellikle sosyal medya, eğitimler, arkadaş, çevreniz, trafik gibi alanlara, hukuksal davalar gibi alanlarınıza açı yapıyor. Buraları böyle sert açısını kendinize fayda sağlayacak şekilde lütfen değerlendirin. Belki bir Merkür, Jüpiter sert açısını zor bir eğitimdesindir ama Jüpiter bolluk bereket gezegenidir ve sana destek atıyordur. Mars da orada eyleme geçerek güçlü bir şekilde adımlar atmanı sağlayacaktır. Lütfen olayın olumsuz tarafını değil, senin için fayda sağlayacak alanı çevirmen gerekiyor. Yani oradaki sembolün üstüne çıkmak anlamına gelmektedir bu durum. Eğer eğitimlere de dahil olursan hangi sert açıyı nasıl yaşayacağını, nasıl atlatacağını, nasıl faydaya çevireceğini de öğrenmiş oluyorsun.
Ve son olarak 14 Ekim'de bir güneş tutulmamız var. Terazi burcunda gerçekleşen bu senin için finansal kaynakların, para kazançlarına ilgili alanda yeni bir sayfa açacağın anlamına gelmektedir. Ama sanki böyle burada vaktiyle yaşadığın haksızlıklar sebebiyle artık güçlü bir şekilde yeni bir sayfa açacağını göstermektedir. 28 Ekim'deki ay tutulması ise iyileşme, bir haksızlık karşısında sen bana bunu yapamazsın, ben bunun böyle olmasını istiyorum diyerek eyleme geçtiğin ve özellikle hukuksal konuda, eğitimler alanında, sosyal medya alanında, inançlarında, alım satım alışveriş konularında, arkadaş çevrenle ilgili durumları gösteren bir alanı göstermektedir. Şimdi iki tutulma da kendi içinde çok değerli ve çok daha detaylı yorumlanması gerekiyor. Ama ben bu videonun çok daha uzamaması için kısacık bir bilgi vererek daha sonrasında bu iki video için ayrıca iki video daha çekmek istiyorum. Onları da takip ederek lütfen dinlemeni tavsiye ediyorum. Çünkü o tutulma videoları çok önemli. Aralık ayına kadar süreçte bizi etkiliyor olacak, bilgin olsun. Beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsin. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu ve Instagram hikayemde senin o güzel yorumlarını paylaştığımı bilmeni istiyorum. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.